Modanın yeni sinekleri.
Evet. Bu sene salgına sebep olan sivrisinekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sivrisinekler insanların laboratuvar ortamında üretmiş olduğu Beşiktaş'ın renklerinde olan siyah beyazlı sivrisinekler. Hayvanların sesi yok. Sizi nasıl yanınıza gelip geçiyor, sesini duymuyorsunuz. Sizi ısırdığı zaman ısırıp gittikten yarım saat sonra ağrılarını, acılarını hissedip deformasyonu görüyorsunuz. Hasta ediyor adamı.
Yakınlaştır şu öbürünü, canlı olanı.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın, iyice bakın. Renklerine bakın. Bu Bill Gates'in ürettiği söylenen sivrisineklerden arkadaşlar.
Odakla.
Bakın sivrisinekler. Siyahlı beyazlı. Yıllardır sivrisinek diye bildiğimiz hayvanlar eskiden beri tek cinsli. Şimdi bunlar rengarenk, Fenerbahçe, yok Beşiktaş renklerinde, bilmem ne renklerinde. Ve şu anda her yerde var.
Ve günden güne de sayıları artıyor.
Hayvan sayıları da her zaman artıyor. Arkadaşlar bunların sesi yok. Bu hayvanların artık kanat sesini duyamıyorsunuz. Vızıldama sesi yok bunların. Soktuğu zaman vızıldamasını duyamıyorsunuz. Hiçbir şekilde vızıldaması yok. Hiçbir şekilde vızıldaması yok. Isırıp gittikten yarım saat sonra bunun acılarını hissediyorsunuz. Ve kesinlikle iyileşmeyen ağrıları, acıları var. Yunanistan ve birkaç ülkede bunların ölümünden 30-40 kişi hayatını kaybetmiş.
Bunların sokmasından ölmüş millet ha.
Evet.
Bu da üstten poz verdi bak.
Ne kadar büyük gözüküyor lan.
Aynen, kapatabilirsin. Ben şimdi bunları göndereyim. Hemen TikTok yapayım.